Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Dünyada iki çeşit var hocam. İki çeşit insan var. Test çözeceğiz. Yani ya böyle ya böyle, anladın mı? O testi <laughs> çözeceğiz. İkisinden birini seçeceğiz. Bakalım biz hangi tip insanmışız. Ben Cemil Cem, kanalıma adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Ketçabı patatesin üzerine sıkanlar mısın yoksa kenarına koyanlardan mı? Hocam yalan söylemeyeceğim. Ben üstüne sıkan <laughs> taraftayım. Yani yanına sıkmak ne bileyim ama şeyse mesela Burger King'den almışsam tabii ki böyle. Ama normalde yani ketçabı patatesin üstüne sıkarım yani. Kenarına da koymam hocam yani. Yuh, doksan iki bin kişi yanına koyuyormuş lan. Diğer kırk üç bin kişi benimle birlikte hocam. Diğer kırk üç bin kişi benimle birlikte. <laughs> Apple mı Android mi? Yani ben normalde Apple'cıyım. Yani ama şu anki telefonum Android. Android kullanıyorum diye yani Apple seviyor ya, neyse Apple'cı. Aa, yüzde elli altı Androidçi çıktı lan. yetmiş beş bin kişi Androidçiymiş hocam. Yok ben Huawei'ciyim, Huawei. <laughs> Dünyada iki tür insan vardır, evet. Kola mı Pepsi mi? Yani ben kolacıyım ama Pepsi'nin tadı ayrı bir güzel ha. İçinde bir ekşi bir nahoş bir tat var. O tat bence çok iyi. Yani gereğinden fazla güzel bir tat veriyor ama yine de hocam Coca-Cola. Coca-Cola the best'im. yüz bin kişi kola demiş. otuz iki bin kişi de Pepsi demiş. <laughs> Bu kadar. Evet, sen, em, çay mı kahve mi? Yani ikisini de severim ama bence kahve diyorum yani ben. Kahve bir tık daha böyle ağır basar. Aa eşit ha, elliye elli eşit. Evet, çikolatayı parça parça kırpıp yiyen mi, ısırarak yiyen mi? Yani ben kırpıp yemek daha böyle bana güzel geliyor, böyle ne bileyim. Böyle ısırınca böyle sanki bir eşitsizlik hissediyorum, anlatabiliyor muyum? Eşitsizlik oluyor öyle <laughs> olunca. O yüzden hocam ben her türlü kırıp yemeği, yani kırıp yemek daha güzel geliyor bana, yalan olmasın. Parça parça kırıp yiyen. Evet, yüzde altmış beşe yüzde otuz beş. Heh, pizzanın kenarını da yerim bu arada lan. O kenar var ya, en iyi kısmı bu arada, yalan olmasın hocam. O kenarını yiyeceksin ya. Bak yüzde yüz bin kişi oy vermiş, kenarını yiyeceksin demiş. Evet, hesabı <laughs> ödeyenler mi tuvalete kaçanlar mı? Hocam erkek adam tuvalete kaçmaz, yalan olmasın. Yani hesabı ödeyen taraftanız falan. <laughs> Diyeceğimi sandıysanız bilmiyorum yani. Ben tuvalete kaçmak ne demek lan? Yumruğu koyacağım alttan, şapella koyacağım yandan ya. Bari ortaklaşa ortaklaşa falan filan filan ödeyin ya. Akşam yemeği dokuz, dokuz, on bir, iki, evet. Ben gececiyim hocam yani. Herkes de bence böyledir. Yalan olmasın yani. Kimse yalan söylemesin.
Herkes akşam bir şey yer. Yalan söylemeyin.
Kedi köpek. Ben köpekçiyim hocam. Yani yüzde yüz köpek diyorum buna. Kediden nefret ederim. Yani hayvan severler, hayvan ister bana buradan yazmasın. Köpek daha iyi hocam. Kedi ne lan böyle? Seviyorsun, yem veriyorsun, yem yemiyor. Çarpacağım şapella. Allah Allah. Bu kadar patladım ben ya. Bir kedi köpek ya. Çatal bıçak mı? Elle ye. Ama şimdi neye göre? Şimdi mesela sallıyorum. Yani ne bileyim, aklıma da bir şey gelmiyor. Ne var mesela? Et, tavuk, kelle, bunlar yenir, elle diyorum. Çatalla bıçakla da yemem onlar yani. Ben elle yiyenim o zaman mantıksal olarak. Ama şimdi çok garip ya. Yani ne bileyim. Çatal bıçak derim ya. Çatal bıçak ya. Aynen. doksan iki bin kişi çatal bıçak demiş. otuz üç bin kişi de. Bak şu, e, el, şu otuz üç bin kişi var ya, samimi ha, yalan söyleme tipten. <laughs> Evet, dünyada iki tür insan vardır. Yok ben kola alayım. Derdime derman Aynen aynen. Kola. Alkol içmeyin, içilmeyin yoksa diye az önce bu.
Sikerim belanı ha yavşak.
Ben mayonezciyim bu arada. Mayonez büyüktür al diyebilirim. Mayonez çok iyi. Evet, seksen beş bin kişi de ketçapçı hocam. Ben ketçapı sevmiyorum, yalan olmasın. <laughs> Sevmiyorum yani. Var mı lan bir diyeceğiniz? Yiyeceği yemeğin ismine bakanlar, yiyeceği yemeğin fiyatına bakanlardanım. Fiyatına bakanlardanım. <laughs> Ya bu arada yani fiyatına bakmadan da yemek yiyen varsa zaten görgüsüz, kuralsız insanlardan biridir lan. <laughs> Ama öyle yani, yalan yok. Öyle harbiden de öyle. Evet, akşam yemeği ha evde mi yoksa dışarı mı çıkalım, anladım hocam. Bence ya ben bunu cevaplamak istemiyorum ya. Allah Allah, neyse yemeğe çıkalım diyelim hadi. İkinciyi söylemek içimden geçmedi. <laughs> Dünyada iki tür insan vardır. El yiyip yiyip kilo alamayan, su içse de. <laughs> Hocam ben ikinci taraftayım ya bu arada. Su içse de yarayanlardan. Ne? İçse de yaraya, yarayanlardan. Aynen, ben su içse de yarayan tayfadayım hocam. Yalan olmasın yani. Su içse de yarayanlardanız yani. Dünyada iki tür insan vardır. Hamburgerci, peynirli cheeseburger, peynirsiz. Peynirli hocam, peynirli. O cheeseburgeri böyle cheese'i, o cheddar'ı yiyeceksin hocam yani, yalan yok. Evet. Ya bir ya bir bir bir. Eskiden olsa ama iki derdim ha. Eskiden sarıyordu o içindeki kremayı yemek güzel geliyordu. Şu an ama sarmıyor, yok. Tadı yok, eski eski şeylerin tadı yok. Ben düzen delisiyim yani, yalan olmasın. Düzeni severiz. Ben severim za.
Yürüyorum taraflara, arkamda
Evet lan, yetmiş bin kişi de var ya. Kafasına göreymiş ha. Evet hocam, videomuz burada bitmiş bulunmaktadır. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim ve minnetler duyuyorum. Kafamın olduğu yerden kanala. Buradansa benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Videoma like atıp abone ol. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. doksan iki bin kişi çatal bıçak demiş. otuz üç bin kişi de. Bak şu, e, elli, şu otuz üç bin kişi var ya, samimi ha, yalan söyleme tipten. <laughs> Eğer bana buradan yazmasın, köpek daha iyi hocam. Kedi ne lan böyle? Seviyorsun, yem veriyorsun, yem yemiyor. Çarpacağım şapella. Allah Allah. Hocam erkek adam tuvalete kaçmaz, yalan olmasın. Yani hesabı ödeyen taraftanız. Dünyada iki tür insan vardır. Hamburgerci, peynirli cheeseburger, peynirsiz. Peynirli hocam, peynirli. O cheeseburgeri böyle cheese'i, evet. Ya bir ya bir bir bir. Eskiden olsa ama iki derdim ha. Eskiden sarıyordu o içindeki kremayı yemek güzel geliyordu. Şu an ama sarmıyor, yok. Hocam ben ikinci taraftayım ya bu arada. Su içse de yarayanlardan. Ne? İçse de yaraya, yarayanlardan. Aynen, ben su içse de yarayan tayfadayım. Yalan olmasın yani. Su içse de yarayanlardanız yani. İkinciyi söylemek içimden geçmedi. <laughs> Yiyeceği yemeğin ismine bakanlar, yiyeceği yemeğin fiyatına bakanlardanım. Parça parça kırıp yiyen. Bari ortaklaşa ortaklaşa falan filan filan ödeyin ya.
Herkes akşam bir şey yer. Yalan söylemeyin.
Yiyeceği yemeğin ismine bakanlar, yiyeceği yemeğin fiyatına bakanlardanım. Ama normalde yani ketçabı patatesin üstüne sıkarım yani. Kenarına da koymam hocam yani. Yuu. Yani ben kırpıp yemek daha böyle bana güzel geliyor böyle, ne bileyim. Böyle ısırınca böyle sanki bir eşitsizlik hissediyorum, anlatabiliyor muyum? Eşitsizlik oluyor öyle <laughs> olunca. otuz iki bin kişi de Pepsi demiş. <laughs> Bu kadar. Evet, sen, em, çay mı kahve mi?
Sen bu kanala gelmişsin ve abone olmuyorsun ha. Kanala abone olsana lan. Alttaki şuradaki tuşa bassana şu.
Abone ol lan. Bak videonun sağ altında.
Abone olsana lan. Lan bir geçemiyorum arkadaş ya. Ya çok rahat bir şekilde. Şuradan şöyle, tamam mı bak.
İmkansız bu kadar düşmek ya. Ya çok rahat bir şekilde böyle. Ya anasını bilemem. Ya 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 şuradan. Ya nasıl geçemedim orayı ben ya? Hayır hayır. Bırak orayı.